Pandemi nedeniyle eve kapandığımız günlerde daha önce hiç olmadığı kadar dijitalleştik. Daha önce hiç olmadığı kadar ekranların içine düştük. YouTube izlenme süreleri rekor seviyelere ulaştı. Netflix abone sayısı dünya çapında patlama yaptı. Video temelli dijital hizmetler sunan mecralar yoğun kullanıcı ilgisine karşılık verebilmek için yayın kalitelerini düşürmek zorunda kaldılar. Bütün sosyal medya platformlarını çok daha fazla ve çok daha çeşitli şekillerde kullanmaya başladık. Evden iş yaparken toplantılarımızı video konferans uygulamaları üzerinden gerçekleştirdik. Yüksek talep üzerine Zoom gibi şirketlerin hisse değeri tavan yaptı. Bu yoğun dijital medya tüketimi bir takım yan etkileri de beraberinde getirdi. Bugünlerde sık sık dijital yorgunluktan söz ediliyor. Biz de bugün bu yeni meseleye odaklanacağız. Başlayalım. Şimdi bugün pandemi döneminde medya tüketimi ve bunun sonuçlarını konuşacağız. Ama önce bir genel değerlendirme yapalım. Yani bizim özellikle dijital medya kullanımımız, sosyal medya kullanımımız bu dönemde nasıl değişti? Yeni neler ortaya çıktı mesela?
Biz zaten Türk halkı olarak sosyal medyayı ve interneti aktif kullanan ülkeler arasında bulunuyoruz. Pandemi süresinde evde bulunduğumuz ve eve kapalı kaldığımız dönemde tabii ki bu sosyal medya özelinde olmak şartıyla internet kullanımımız arttı. Çünkü yapacak başka bir şeyimiz kalmadı şimdi doğrusu ve internette, sosyal medyada zaman geçirmeye ayırdık bütün vaktimizi.
Evet. Hı.
Yeni konseptler doğdu, yeni fırsatlar oldu, yeni beceriler ortaya çıktı. Yeni hiç keşfettiğimiz, hiç farkında olmadığımız becerilerin ortaya çıktığını gördük. Bunu mesela Instagram canlı yayınlarında çok gördük. Çünkü daha önce hiçbir canlı yayın yapmamış kullanıcılar bu pandemi sürecinde canlı yayınlarla farklı becerilerini ön plana çıkardılar. Kimisi müzik yaptı, kimisi canlı yayında tiyatro gösterileri yaptı, stand-up yapan vardı. Bu aslında bir fırsat gibi, hani becerileri gösterme adına bir fırsat olarak karşımıza çıktı.
Kalıcı etkileri olur mu?
Mutlaka olacaktır. Çünkü yaşadığımız şey kısa süreli ve sığ bir şey değildi. Böyle derin ve uzun süreli bir şey yaşadık ve becerilerimizi görme fırsatımız oldu.
Evet.
Şimdiden görebiliyoruz aslında birçok etkinlik, birçok eğitim, birçok iş görüşmesi sosyal medya üzerinden planlanmaya başladı.
Evet.
Biz mesela çalıştığımız markalarla fiziksel ortamlarda toplantı yaparken artık bütün toplantılarımızı online platformlar üzerinden gerçekleştiriyoruz.
Evet.
Tatildeyken bile çok rahat toplantı yapabiliyoruz mesela.
Şimdi tabii sadece tüketmedik, ürettik de. Yani canlı yayınlardan bahsettik. Yani hem YouTube'a hem Instagram'a işte Upload edilen içeriğin bayağı arttığını mesela rakamlarda görebiliyoruz. Yani ne gibi eğilimler gözlemledik bu süreçte?
Evet. Ya aslında biz üretmeyi de seviyorduk. Yani pandemi öncesinde de bakacak olursak üretiyorduk. Yani faydalı olup olmadığı tartışılır ama pandemi esnasında hakikaten insanlar tüketici olmak kadar bir de üretici olma yoluna başvurdular.
Evet.
Üretmeye başladılar.
Hı hı.
Bunun en belirgin özelliği de dediğimiz gibi Instagram canlı yayınlarında gördük. Tabii YouTube içerikleri de çok fazla farklılaştı. Daha önce böyle çoklu ortamlarda, çoklu kişilerle çekilen içerikler daha kişileşti. İnsanlar tek başlarına ya da aile bireyleriyle videolar, içerikler üretmeye başladılar. Örneğin Instagram üzerinden birçok ünlü ismin canlı yayın yaptığını gördüm. Mesela belli bir disiplinle yaptılar bir de bunu. Yani böyle bir defa yapıp bırakmadılar. Belli saatlerde, belli sürelerde hatta
Yani neredeyse hani televizyon programlarını bekler gibi onu beklemeyen izleyiciler çıktı, değil mi?
tabii tabii.
Kullanıcılar çıktı değil mi?
Tabii tabii kesinlikle yani reklam modelleri değişti. Bu platformlar üzerinden reklam veren markalar oldu. Yani hakikaten çok ilginç bir durumla karşı karşıya kaldık.
Şimdi tabii yani dijitali çok daha yoğun bir şekilde tüketmeye başladık. Bu görülüyor. Şimdi bazı alanlar üzerinden bakalım. Mesela işte eğitimde bunu gördük. Şimdi özellikle tabii yeni kuşaklar, yani tabii okul açılması falan planlanıyor ama ne olursa olsun belli ki bu iş bir ölçüde en azından orta vadede, belki de yakın vadede biraz uzaktan götürülecek. Bu bizim daha çok herhalde dijital medya tüketmemizi, değil mi, beraberinde getirebilir bir yol açıyor da tahmin ediyorum.
Tabii kesinlikle. Ya dijital eğitim zaten konuşulan bir kavramdı ama bir anda hayatımıza girdi. Aslında alışık olduğumuz bir kavramdı ama yani işin içine çok hızlı girdiğimizde böyle yabancılaştık ama çabuk kabullendik. Yani işin güzel tarafı çünkü bütün kuşaklar X, Y, Z kuşaklar artık internetle, teknolojiyle iç içe yaşayan kuşaklar. Hiçbiri buna yabancılaşmadı. Yani 8 yaşındaki bir çocuk bile oturup televizyon karşısında ya da bilgisayar karşısında bir eğitim ihtiyacını giderebildi. Ya ben öyle görüyorum.
Endişeleniyor musun ya? Bazen mesela hani ne bileyim bu bir şey de olarak da hani eski kafalılık falan da olarak. Sen endişeleniyor musun ya? Bu değişimden endişeleniyor musun?
Ya ben şöyle söyleyeyim, yani teknoloji, internet hayatımızın bir parçası artık. Bu değişmez bir parçası. Bazıları teknolojinin, internetin sürekli böyle olumsuz ve negatif yönlerine vurgu yapıyor ama ben böyle olduğunu düşünmüyorum.
Evet.
Ben hep şu örneği veririm. Yani her sene trafik kazalarında 1,5 milyar insan hayatını kaybediyor. Milyonlarca, milyarlarca insan ölüyor. Ya biz işte arabaları kaldıralım demiyoruz. Ne diyoruz? Diyoruz ki işte trafik kurallarına uyalım, alkollü araç kullanmayalım, işte emniyet kemerimizi takalım. Yani tedbirlerimizi alalım.
Hı hı.
Bu teknoloji ve sosyal medya için de böyle. Bu hayatımızın bir parçası.
Evet.
Teknoloji, interneti hayatımızdan çıkaramayız artık. En azından yakın gelecekte öyle gözüküyor. Ne oluyor? Buna karşı yani zararlarını absürt içine çekecek, zararlarını yok edecek şeyler yapmamız lazım.
Ben çok endişelenmiyorum işin doğrusu. Gelecek bu, buna hazırlanmak gerekir. Endişelenmek yerine tedbir almakta fayda var.
İş yapma biçimlerimiz, işte toplantılardan bahsettim falan.
Tabii tabii.
Yani şimdi bu şu demek aslında bir yandan da hani yeni ne bileyim kurallar, ne bileyim kimi ne zaman rahatsız etmeliyiz, neyi ne zaman yapmalıyız. Yani bu işin kodları oturuyor bir yandan, değil mi?
Tabii değişecek, tabii tabii.
Yani ne değişiyor, ne değişecek?
Ya şöyle, ben hep şunu söylüyorum. Mesela WhatsApp biraz şeydi, normalde mesai kavramı 8-5'ti. Eskiden 8-5'ten sonra işte mailler bile cevaplanmazdı. WhatsApp biraz şey oldu. Bunu biraz esnetti.
Esnetti.
8-10 gibi oldu. Şimdi Zoom gibi platformlar, bu online video, online toplantı platformlarıyla aslında tamamen böyle zamansız bir iş dünyasına girmiş olduk.
Evet. Hı hı.
Ben mesela 2 gün önce gece 12'de bir iş toplantısına girdim. İyi mi kötü mü? Doğrusu şu an yani nasıl, nereden baktığımıza göre değişebilir.
Evet, henüz değil. Biraz da deneme yanılma zamanlarındayız diye tahmin ediyorum.
Evet. Ya ama bir sistem oturması gerekiyor. Sonuçta bu insanlar, bu çalışanlar bir özel hayatları var. Bunun bir sisteme, bir adab-ı muaşeret kurallarının belirlenmesi gerekiyor bu dijital işler içinde.
Evet, iyi söyledin yani gerçekten yani biraz dijitalin adab-ı muaşereti hele de bu kadar yoğun kullanırken bir konuşulması gerekiyor.
Tabii, tabii. Suistimal edilmemesi lazım.
Doğru söylüyorsun.
Mesela şu an online çalışıyor birçok markalar, birçok şirketler evden çalışıyorlar. Çalışanlarla görüştüğümde yani bazı konulardan müzdaripler.
Ne diyorlar mesela?
Kolay ulaşılabilme işinden.
Ha, evet.
Mesela diyorlar ki biz ofisteyken dışarı çıkıp bir çay kahve molası verebiliyorduk ama burada öyle değil. Sürekli bilgisayar başında olmamız isteniyor ve işte bunun biraz oturması ve bu düzenin sağlanması gerekiyor.
Tahmin ediyorum bir performans odaklı bir yaklaşım da hani iş hedefleri koyup onların gerçekleşmesini beklemek.
Tabii ya. Bence birçok şey değişmesi lazım. Bu 8-5 mesai kavramı üzerine de konuşmak lazım. Yani çünkü artık yeni bir dünyadayız, dijital dünyadayız. Bu dijital dünyanın avantajlarından faydalanmak lazım.
Şimdi biraz bu dijital platformlara bir odaklanmak istiyorum tek tek. Şimdi herhalde bundan en çok yararlananlardan biri Netflix oldu malum.
Evet.
Dünya çapında kullanıcı artışı yaşadı platform çok net bir şekilde. Kazandı diyebilir miyiz tam anlamıyla?
Ben kazandıklarını düşünüyorum. Çünkü insanlar eve tıkılı kaldılar.
Evet.
Şimdi televizyon, geleneksel medya üzerinden içerik tüketme sınırlı. Ama Netflix gibi platformlarda her beğeniye göre, her tarza göre içerik bulabilme fırsatı var. Ve bu da onların bu dönemde insanların sarılacağı hayat kurtarıcı şeyler olduğunu düşündürüyor bana.
Evet.
Netflix ve büyüdüklerini de görüyoruz. Mesela Netflix büyüdü, Zoom büyüdü, bu gibi platformlar büyüdü. Çünkü bunlar bu dezavantajlı dönemi insanların fırsata çevirebileceği ya da bu sıkılmadan geçirebilecekleri platformlar, bunların büyüdüklerini ve gelecekte daha da büyüyeceklerini, bu tarz içerik, bu tarz platformların büyüyeceklerini düşünüyorum.
İşte YouTube'da yine işte canlı yayınlarıyla ne bileyim İşte upload edilen içerikler vesaire. O da hani bir coştu tahmin ediyorum. Onun için de bir eşik sayılır tahmin ediyorum bu dönem.
Tabii YouTube zaten son dönemin en popüler mecrasıydı. Bu pandemiyle birlikte içerik tüketim alışkanlıklarımıza uyduğu için mesela video içerik en çok tüketilen, evet, en insani, en aslında böyle sırtımızı yaslayıp tüketebileceğimiz içerik türü.
En insani iletişim biçimi belki de. Kolay bir de tüketim.
Kolay. Arabamın tekerleğini nasıl değiştirebilirim? Sırtımı yaslar ve onu izleyebiliyorum. Yani diğer türlü okumak, yazmak, çizmekten daha kolay ve pratik geldiği için video içerik, video content her zaman daha iyi olacak gibi geliyor gelecekte ve şimdi de.
Evet.
O yüzden bu platformların daha avantajlı olduğunu söyleyebiliriz.
Instagram yine hani
Tabii Instagram'ın mesela canlı yayınları.
tabii onların da iyi bir zamanı oldu tahmin ediyorum.
Tabii şöyle bir şey, yani şöyle güzel bir şey oldu. İnsanlar bu sıkıldıkları dönemde de işte dünyaya açılan penceresi oldu bence Instagram canlı yayınları.
Yeni ne gördük orada?
Ben mesela çok ilginç şey gördüm. Kız isteme merasimi gördüm. Yani daha ne olabilir yani? Kız isteme merasimi gördüm. Düğün yapanları gördüm. Örneğin ben pandemi sürecinde benim çocuğumun doğum günüydü. Pastamızı yaptık eşimle ve canlı yayınla, farklı platformlarla. Ben anne babam katıldı, eşimin akrabaları katıldı. Aslında evde iki kişiyken 20 kişilik bir doğum günü kutlaması yaptık. Bu bile hakikaten ne kadar çok şeyin değiştiğini ve gelecekte değişeceğini gösteriyor.
Ve ne kadar çok şeyin dijitalleşebileceğini aslında.
Evet, yani buna entegre edebileceğini gösteriyor. Düğünler yapıldı, nişanlar yapıldı. Örneğin emlakçılar evleri online gezdiriyorlar artık. Yani gidip bunların hepsi süreden tasarruf yapabileceğimizi gösteriyor aslında.
Süreden, maliyetten, doğru kesinlikle.
Zamandan, evet.
Bir de tabii şimdi bu dönemde doğru bilgi, doğru haber çok önem kazandı. Yani güvenilebileceğimiz kaynaklar. Sosyal medya bu açıdan işlevini gördüm ya da özellikle hangi platformlara insanlar bu amaçla yöneldiler?
Ya aslında bana pandemi öncesi sorsanız ben sosyal medyanın çok avantajlı olacağını söylerdim ama nedense, yani nedense demeyeyim, geleneksel medyada burada çok iyi iş gördü.
Değil mi? Yani
Çünkü bence televizyon çok iş gördü.
özellikle televizyon tahmin ediyorum.
Şundan dolayı bence bilim kurulu üyesi doktorlar ya da oradaki yetkililer genelde bilgilendirmeyi televizyon üzerinden yaptılar büyük çoğunluğunu. Bu bence insanların televizyondan bilgi alma, bir de işin içinde sağlık olduğu için, sağlık olunca biraz daha, evet, bu konuda insanlar risk almak istemedi bence.
Tabii sosyal medyada risk alınır başka konuda ama bu konuda alamıyorsun.
Sosyal medyada duyduğum bir şey, örneğin bir bilim kurulu üyesi maske takın diyorsa maske taktılar. Yani sosyal medyadan birinin maske takmayın demesine kimse çok fazla aldırış etmedi. Çünkü biraz sağlık olduğu için insanlar riskli davranmadı ve alışkın olduğumuz, kodlarımızın alışık olduğu geleneksel medya üzerinden bilgi almak istediler. Tabii ki sosyal medyada burada da iş yaptı. Örneğin Sağlık Bakanı bütün duyuruları sosyal medya üzerinden yaptı ve çok büyük etkileşimler aldı. Ve kitlesini de çok büyüttü. Yani sosyal medya isimler de Instagram'da en çok takip edilen siyasetçi oldu mesela.
Türkiye'nin en çok takip edilen isimlerinden biri oldu.
Yani bence iki tarafta doğru kullanıldı. Yanlış kullanılan tabii tarafları da oldu ama yani bir faydaya bakacak olursak faydalı olduğunu söyleyebilirim.
Şimdi bir ilgi artışı olduğu açık, bir trafik artışı olduğu açık. Şimdi bir yandan ama şunu sorgulayanlar var. İyi de bu paraya dönüştürülebiliyor mu? Yani yoksa sadece YouTube'un işte yükü mü arttı? Yani trafik yükü arttı, bir de aslında maliyeti mi arttı? Yani bunu da diyenler var. Yoksa bu uzun vadede veya orta vadede olsa bile kazanca tahvil edilebilir bir ilgi artışı mı? Ne dersin?
Ya benim gördüğüm kadarıyla kazanca çevrilebilir. Çünkü ben şöyle düşünüyorum. İnsanlar neredeyse markalar da orada. Marka neredeyse bir nevi para da orada. Çünkü burada evet orası para kazanılıyor.
Sana nereye bakıyorsa orası para kazanıyor.
Yani mesela şunu söyleyebilirim. Acun Ilıcalı bir canlı yayın yaptı Instagram'dan. Evet, 3 milyonca kişi anlık dünya rekoru kırıldı.
Instagram'da evet. Rekor, dünya rekoru.
Yani bu 3 milyon insanın bir telefon ekranına baktığını ya düşün. Yani hakikaten hayal etmek bile zor. Mesela orada markaların sponsor olduğunu gördük.
Evet.
Dünyanın en önemli markalarının sponsor olduğunu gördük. Ve oradan bir ekonomi döndüğünü gördük. Aynısını küçük çaplı şeylerde de görmeye başladık. Küçük canlı yayınlarda, YouTube canlı yayınının sponsor olan markalar var. Ya gelecek de böyle olacak gibi geliyor. Çünkü 3 milyon insanı canlı yayında bir yere toplamak birçok mecrada kolay değil. Fiziksel olarak toplamak imkansız zaten. Yani ben araştırdım, dünyanın en çok izlenen futbol maçına baktım. 80 bin kişi izlemiş, 80 bin 100 bin kişi arası izlemiş ve dünya rekorlar kitabına girmiş yine. Ama bu 3 milyon kişi canlı yayını izliyor yani kat be kat fazlası. Dünya buraya gelecek, geliyor, görüyoruz da yani yaşadıklarımız şeyler bunlar.
Pekala şimdi bir yandan da işte marka iletişimi, yani senin de uzmanı olduğun bir alan. O açıdan biraz belki zor dönem mi oldu diyeyim ama galiba mecraya göre de bir ayrışma söz konusu. Peki kitlesel, geleneksel mecralar için zor bir dönem olabilir. Ne diyeceklerini bilemediler markalar oralarda. Mesela televizyonlarda çoğunlukla işte şu mesajı duyduk. Yakında görüşürüz falan. Şimdilik ara veriyoruz. Yani standart neredeyse bir reçete uygulandı ama mesela sosyal medyayı da işin içine katınca bu markaların işine yarayan bir dönem mi oldu? Yenilikçiliklerini besleyen bir dönem mi oldu? Yoksa gerçekten zor bir dönem mi oldu?
Ya öncelikle bu işi yapanlar açısından söyleyeyim. Biz dijital medyada iş yapanlar açısından söyleyeyim. Bizim için avantajlı bir durum oldu bence. Zaten biz alışık olduğumuz ve böyle olması gerektiğini söyleyen insanlardık. Yani dijital dünyanın, sosyal medyanın, internetin markalar için çok önemli olduğunu söyleyen taraftaydık.
Evet.
Ve markalar da bunu gördü. Ya bizim işlerde bir durgunluk oldu diyemem. Tam aksine biz markalar daha çok yüklenmeye başladılar. Çünkü sosyal medyanın şöyle bir avantajlı tarafı var. Küçük bütçelerle çok büyük işler yapılabiliyor. Yani bir televizyon için harcanan bütçeyle 6 aylık sosyal medya bütçesi yönetilebiliyor. Şimdi oradan kısan markalar sosyal medya ve dijital platformlar üzerinden yani o iletişimi kesmemek adına yürüdüler. Bu da
Şunu söyleyebilir miyiz? Yani Ne olursa olsun geleneksel mecraların belli formatları var.
Evet.
Orada da her şeyi istediğiniz biçimde söyleyemiyorsunuz ama biraz sosyal medyanın bu konudaki esnekliği markaların oraya daha çok yönelmesine mi sebep oldu acaba?
Tabii kesinlikle. Yani bu dil bunu etkiledi. Örneğin yani sosyal medyada kullanılan dille televizyonda kullanılan dil arasında dağlar kadar fark var.
Evet.
Sosyal medyada kullanılan sürelerle geleneksel medyada kullanılan süreler arasında örneğin çok rahat sosyal medyada 5 dakikalık bir reklamı küçük bütçelerle yayınlayabilirsiniz ama 5 dakikalık bir reklamı televizyonda yayınlamak servet ödeme.
Servet ödemeniz gerekiyor.
Yani markayı satıp onları reklam çıkmanız lazım. İşte bu avantajları kullandı markalar. Biz de zaten bunu anlatıyorduk. Sosyal medyayla küçük bütçelerle büyük işler yapabilirsiniz. Ya mesela biz sosyal medya üzerinden bütçesini kısan bir markamız yok en azından bizim anlamda. Ama geleneksel medyadaki bütçelerini kısanlar var. Tam aksine sosyal medya, dijitaldeki bütçelerini artırdılar. Çünkü artırmak aslında sosyal medyadaki bütçeyi 3 kat artırmak geleneksel medyanın yani %5 azaltılmasına denk geliyor bütçesel anlamda.
Peki mesela sosyal medyada, dijital medya tüketiminde bir takım yeni alışkanlıkların ya da daha önce ortaya çıkmış ama şimdi daha fazla ön plana çıkan bir takım davranış değişiklikleri olduğunu gördük. Bunlar markalar için bir şey vaat ediyor mu? Şunu yapmalısın diyor mu mesela? Yani sen bir marka iletişimiyle de ilgilenen birisi olarak sence oradan toplanabilecek done var mı?
Tabii kesinlikle var. Yani şimdi sosyal medya bütün alışkanlıklarımızı aslında izliyor. Bütün kullanıcı alışkanlıklarını izliyor. Ve markalar da bunu kullanıyor aslında. Böyle bir iletişim sistemi var burada.
Evet.
Kişileştirilebilir ürünler pazarlanabiliyor. Kişileştirilebilir fikirler pazarlanabiliyor. Kişileştirilebilir hikayeler anlatılabiliyor. Bence en önemli tarafı bu. Artık markalar şunu gördü. 7'den 70'e. Benim işte 8 yaşındaki yeğenim de sosyal medyada, 70 yaşındaki babam da WhatsApp'tan bir şeyler yazıyor. Herkes burada. Yani X, Y, Z kuşağı olarak ayrılıyor ama ben şundan yanayım, artık kuşaklar arasında fark yok. Hepsi aynı şeyi yapıyor.
Onu soracaktım aslında ama.
Evet, hepsi aynı şeyi yapıyor artık.
Hı.
Yani tam temelde bazı farklılıklar olabilir ama hepsi şu ekranın üzerinde.
Mesela eski kuşakların adapte olamadığı söyleniyordu. Yok mu öyle bir şey yani? Bu efsane mi bu?
Ya bence yok. Hatta şöyle söyleyebilirim, eski kuşak daha fazla kullanabiliyor mesela. Örneğin şimdi Facebook.
Facebook, evet, evet.
Evet, Facebook biraz daha orta yaş üstüne hitap etmeye başladı.
Evet.
Tamam. Örneğin TikTok biraz daha yaş gençlere.
Genç.
Örneğin Snapchat eskiden daha fazla gençlere hitap ederdi ama Facebook, WhatsApp'ı kullananların çoğu benim çevremde gördüklerim orta yaş üzeri.
Evet.
Çok da adapte olmadılar diyemeyiz.
Peki. Son iki sorum olacak. Birisi tabii bu kadar medya tüketmek insanda yorgunluk da yaratıyor diyor. Yani hatta belki insanlar biraz kaçabilir gibi bir şeyler söyleniyor. Yani gerçekten medya tüketimi konusunda, özellikle de dijital medya tüketimi konusunda böyle bir insanın bir istiyap haddi, bir doyma noktası var mı? Yoksa hani önü açık mı? Hani mesela Netflix için derler, uyku bir tek ona engel oluyor falan.
Evet.
Yani tek sınır bizim fiziksel ihtiyaçlarımız mı?
Ya şöyle söyleyebilirim. Şimdi bu söylediklerim az önce söylediklerimle çelişebilir ama En azından kendi adıma şey düşünüyordum ben. Pandemi süreci bir fırsat, dijital detoks, kendi içime çekileyim, daha çok okuyayım, daha farklı şeylerle ilgileneyim. Tam aksine daha çok profillerimize yöneldik. Yani dijital detoks yapalım derken bir dijital obeziteye maruz kaldık yani. Çünkü evdeyiz ve sürekli bir enformasyon peşinde koşuyoruz, bilgi peşinde koşuyoruz. Ne oldu?
İşte bu bıkkınlık yaratabilir mi? Şimdi sosyal medya çekici bir şey aslında. Yani insan gitmek istiyor.
Evet.
Yani hemen uykudan uyanır uyanmaz elimize attığımız şey. Yani ne oldu filan.
Elimizi yüzümüzü yıkamadan telefonlarımıza bakıyoruz, evet.
Aynen. Evet, ne oldu? Bu kadar yoğun bir kullanım kaçırmaz mı insanlara? Ne bileyim, yoramaz mı yani?
Ya biraz şöyle bakın, söylenene bakılsa yoruluyor ve insanlar kaçmak istiyor.
Evet.
Ama realiteye, rakamlara, istatistiklere baktığımızda hiç öyle değil. Tam aksine sürekli artıyor. Sosyal medyada geçirilen süreler artıyor, indirilen uygulamalar artıyor. Örneğin biz bir e-ticaret sitesiyle iş yapıyoruz. Oyun ürünlerinde inanılmaz artış hızı oldu pandemi döneminde. Bütün göstergeler aslında tamamen tüketimin arttığını gösteriyor. Söylenene bakıldı bu şey gibi. Ya bir köy evine gitsek de orada hayatımızı yaşasak, işte sobamızı yaksak romantizm ama yaşadığımız zaman da kim uğraşacak sobanın külüyle, kalorifer varken bu romantizmin içinden çıktığımızda, yani realiteye baktığımızda aslında çok da sıkkın gözükmüyoruz.
Yani kaçmıyor.
Evet.
Peki şimdi demin söyledik. Sosyal medyanın, dijital medyanın çok tüketildiği aşikar ama rakamlar çok net gösteriyor. Biz aynı zamanda geleneksel medyayı da tükettik.
Evet.
Mesela televizyon rakamlarında çok ciddi artışlar var.
Evet.
Yani işte günlük ortalamanın 9,5 saate kadar söylendiği, çıktığı söyleniyor. Epeydir artık belki gömdüğümüz gazete dergilere bile bir dönüp baktık yani.
Evet, evet.
Ne bileyim, hani geleneksel medya adına başka ne sayılabilir ama bütün bunlara bakınca bizi nasıl bir medya karması bekliyor gelecekte? İki açıdan da soruyorum. Bir, biz neyi tüketeceğiz? İki, markalar nerede olmayı tercih edecekler?
Ben şöyle söylüyorum. Dijitale entegre olan geleneksel medya çok şey olacak.
Evet.
Popüler olacak.
Evet.
Geleneksel medya hep konuşulur. Televizyon bitiyor bitiyor. Ben yani sonuçta bu duruyor hala.
Yerinde duruyor.
Yani bu biraz romantik bakış açısı olur. Ben dijitalci olarak. Televizyon hala çok güçlü. Ayrılan bütçelerde de hala orası çok yüksek. Televizyon konseptinin o oranın dijitale entegre olmuş halinin ben avantajlı olacağını görüyorum ve örneklerini görüyoruz. Örneğin Cüneyt Özdemir. Bugün YouTube'dan yaptığı canlı yayınlar olsun, yaptığı röportajlar olsun bir televizyon kadar izleniyor. Yani geleneksel medyanın kodlarını eğer dijital dünya, dijitale taşıyabilen üreticiler başarılı olacaktır ve tüketiciler de bunu tüketecektir.
Dijitale taşıyabilenler. Evet.
Markalar da buralara gidiyor aslında.
Geleneksel medyanın kodlarını dijitale taşımak biraz güven de mi yaratıyor acaba?
Tabii kesinlikle.
Değil mi?
Çünkü şimdi televizyondaki objeler biraz aslında Mesela neden pandemide az önce konuştuk insanlar televizyon izledi? Biraz güven duygusu olduğu için. Tam farklı hayat bakış açılarına göre bu değişebilir ama genelde bakarsak güvenden dolayı, insan güvendikleri için. Şimdi o yüzleri dijitalde gördüklerinde de biraz şey oluyorlar. Yani bu konsept buraya uygun, biz bu güvenebiliriz. Ya dijitalde hiç tabii geleneksel medya olmadan da güven oluşturan üreticiler var ama biraz daha zor oluyor tabii.
Anladım. Oğuzhan çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim.
Güzel bir sohbet oldu. Her zamanın, her dönemin kendine has hastalıkları vardır. Masaüstü bilgisayarların hızla yayılmaya başladığı zamanlarda sık sık sırt ağrılarından şikayet edenlerle karşılaşıyorduk mesela. Bugünlerin en popüler rahatsızlıklarından biri ise dijital göz yorgunluğu. Hayatımızın hemen her noktasında büyüklü küçüklü pek çok ekran var. Pandemi ekrana bakma ihtiyacımızı iyice arttırdı. Uzaktan eğitime geçilmesi zaten ekranlar içinde büyüyüp yetişen yeni kuşakları neredeyse bağımlı durumuna getirdi. Bundan şikayet etmeye de hakkımız var ama yeni çağ gerçeğinin bu olduğunu da unutmamak gerekiyor. Göz kuruluklarından, kızarıklıklarından ve tahrişten çok daha fazla yakınacağımız, gece modunun ilaç gibi geleceği zamanlar bizi bekliyor. İzleyip görüyoruz, izleyip göreceğiz. Gelecek hafta Vlog'un yeni bölümünde görüşmek üzere.